Yaşar Kemal'in destansı romanı, toplumsal adaletsizlikler, feodal yapı, doğa-insan ilişkisi ve bir halk kahramanının ortaya çıkışını epik bir dille anlatır. Çukurova'nın bereketli ancak acımasız coğrafyasında geçen roman, küçük bir köyden çıkan bir genç olan Mehmet'in zorlu yaşam mücadelesini ve halkın umudu haline gelmesini konu alır. Değirmenoluk köyü, zalim bir ağa olan Abdi Ağa'nın kontrolü altındadır. Köy halkı sürekli çalışmakta ancak emeğinin karşılığını alamamaktadır. Bu yoksulluk ve baskı köylülerin yaşamını dayanılmaz kılar. Küçük yaşta babasını kaybeden Mehmet, annesi Döne ile birlikte büyür. Abdi Ağa'nın baskısı altında ezilen annesi ve diğer köylüler gibi Mehmet de bu düzene boyun eğmek zorunda bırakılır. Ancak o, küçük yaşlardan itibaren bu zulme karşı içinde bir isyan taşır. Abdi Ağa'nın tarlasında çalışırken gördüğü kötü muameleler Mehmet'in öfkesini artırır. Bir gün Mehmet dayanamayarak köyden kaçar. Yanında en yakın arkadaşı Süleyman vardır. Çukurova'nın geniş ve tehlikeli arazilerinde açlıkla, doğayla ve korkularıyla yüzleşirler. Ancak şehirde aradıkları özgürlüğü bulamazlar ve Süleyman köye geri döner. Mehmet ise kaderiyle yüzleşmek ve kendi yolunu çizmek için köyden uzak durur. Bu süreçte Mehmet doğanın sert koşullarını öğrenir ve güçlü bir karakter geliştirir. Aradan zaman geçtikten sonra Mehmet köye döndüğünde sevdiği kız Hatice'yi Abdi Ağa'nın zoruyla başka biriyle evlendirilmek üzere olduğunu öğrenir. Bu duruma tahammül edemeyen Mehmet, Hatice'yi kaçırır. Bu olay köyde büyük bir karmaşa yaratır. Abdi Ağa, Mehmet ve Hatice'yi yakalamak için adamlarını seferber eder. Çıkan çatışmalarda Mehmet birini öldürmek zorunda kalır ve kanun kaçağı olur. Dağlara sığınan Mehmet, burada zalim düzenin sembolü olan ağalara ve onların destekçilerine karşı savaş açar. Zamanla Mehmet, zalimlere karşı direnişin sembolü haline gelir. Köylüler arasında bir kahraman olarak görülmeye başlanır ve adı dilden dile yayılır. Halk, Mehmet'i sadece bir eşkıya olarak değil, adaleti getirecek bir kurtarıcı olarak görür. Mehmet'in zalim Abdi Ağa'ya ve diğer ağalara karşı verdiği mücadele, aynı zamanda köy halkının özgürlük ve adalet arayışının bir yansımasıdır. Roman boyunca Mehmet hem fiziksel hem de manevi birçok zorlukla karşılaşır. Peşindeki askerler, köylülerin korkuları ve ağaların intikam arayışları onun mücadelesini zorlaştırır. Ancak Mehmet hiçbir zaman vazgeçmez ve her seferinde daha güçlü bir şekilde karşılık verir. Dağlarda edindiği dostlar ve ona inanan köylüler sayesinde mücadelesi geniş bir halk hareketine dönüşür.
Memed'in Abdi Ağa'yı alt etmesi ve köylülerin üzerindeki baskıyı kırması, hikayenin zirve noktalarından biridir. Ancak roman bu zaferle sona ermez. Memed'in mücadelesi sadece bir kişinin kahramanlık hikayesi değil, aynı zamanda toplumun özgürlük ve adalet arayışının devam eden bir yolculuğu olarak görülür. Yaşar Kemal, Memed'in hikayesiyle zalim düzene başkaldırının önemini, insanın doğayla uyumunu ve dayanışmanın gücünü destansı bir dille anlatır. Romanın sonunda Memed'in adının bir halk efsanesine dönüşmesi, bu mücadelenin evrenselliğini vurgular.